Evet, bugün neredeyiz? Bugün yeni mikromobilite aracımı almak üzere Maçka Store'a geldim. Evet, bugün Maçka Store'dayız. Neden? Yeni mikromobilite aracımı almak için, teslim almak için geldim. Son zamanlarda çok talep gören, çok tutulan bir teker. Tabii ki elektrik teker almaya geldim doğal olarak. Çünkü ben elektrik scooter benim ana mikromobilite aracım değil biliyorsunuz. Son zamanlarda çok talep gören, dünya çapında da dünyanın en iyi tekerlerinden biri olarak kabul ediliyor. Elektrik tek tekerlerinden biri. Bu kutunun içerisinde kendisi var. Bakalım neymiş, görelim.
Evet, gördüğünüz gibi yanımızda eski adıyla Veteran, yeni adıyla Leaperkim Sherman S ile beraberiz. Yeni mikromobilite aracım burada. S yirmi iki kullanıyordum biliyorsunuz. Daha önce Kingsong'un S yirmi iki modelini. O tekerden de çok memnunum. Çok güzel bir teker. Fakat benim sürüş tarzımda, performanslı sürüş tarzlarında, benim kullanım tarzımda pili yetersiz kaldı benim için. Ama birçok kullanıcı için çok yeterli, çok güzel bir teker. Zaten biliyorsunuz bu teknolojilerin oluşmasında da çığır açan bir teker modeli olmuştu. Bundan üç sene önce S yirmi iki modeli, o zamanki adı S yirmi olarak çıkmıştı biliyorsunuz. Şimdi yanımızdaki bu güzel teker Sherman S modeli bize birçok avantaj sunuyor. Özellikle şehir içi kullanımlarda inanılmaz bir pil kapasitesi var. Bize ne kazandırıyor bu? Uzun bir menzil demek. üç bin altı yüz wattlık bir pili var. Bu pil bize aynı zamanda da gücü doğru aktarma performansını da sergiliyor. Bunun dışında detaylara indiğimizde üç bin wattlık bir motor gücü var. Gerçekten de güzel, torklu bir motor bu. Bunun yanı sıra tekerin son hızı doksan beş kilometre. Evet, yanlış duymadınız. doksan beş kilometre hıza bu elektrik tek teker çıkabiliyor. Ama tabii ki bu hızları tavsiye etmiyoruz. Tehlikeli olabilir. Aynı zamanda e, bu modelde ilk çıktığı zaman yaklaşık bir, bir buçuk sene önce çıktı biliyorsunuz bu model. En çok eleştiri alan yerlerden biri tutma koluydu. Tutma kolunun dışında da pedallardı. Bu önümde gördüğünüz teker iki bin yirmi üçün ikinci yarısı update edilmiş model. Ee, buradaki taşıma kolunda güzel bir yenilik oldu. Daha kullanışlı ve daha ergonomik bir tasarıma dönüştü. Aynı zamanda da pedallar kaydırmaz özelliğe sahip oldu. Burada firmayı kutluyoruz. Neden? Çünkü geri dönüşleri çok iyi alarak hızlı bir, e, çözümsel süreç yürüttü. Kendisi direkt offroad lastiklerle geliyor. E, Kenda'nın offroad lastikleri bunlar. Ben biliyorsunuz genelde pek offroad'a çıkmıyorum. O yüzden yol lastiği tercihim. Yaptığım araştırmalarda da Michelin'in e, seksen doksan on dört yanlış hatırlamıyorsam ölçülü lastiği buna uyumlu. E, ileride bunu da alıp takma ihtimalim yüksek.
Sherman S kırk dört kilogram ağırlığa sahip. E, fakat bunu sürerken hiçbir şekilde size hissettirmiyor. Çünkü güzel bir mühendislik çalışması yapılmış. Ağırlık merkezi çok iyi konumlandırılmış. Aynı zamanda taşıma kapasitesi yüz yirmi kilo. yüz yirmi kiloya kadar rahatlıkla bu tekerden performanslı bir şekilde sürüş elde edebiliyorsunuz. Önde ayarlanabilir gene, e, aydınlatma farları var. Gerçekten çok kuvvetli iki tane ledden oluşuyor bu. Arka tarafta da daha önce dünyada herhangi bir elektrik tek tekerle kullanılmayan bir şey yapmışlar. Lazer. Siz akşam, özellikle görünürlük çok önemli biliyorsunuz bizim için. Mikromobilite araç kullanırken trafikte. Arka ışık, yani stop lambasının o tarafta iki tane lazer ışığı yere yansıtmalı şekilde gidiyor ve gece görüşte, farkındalıkta sizin fark edilmenizi sağlıyor. yüz nokta sekiz voltluk adaptörle gelmekte. Bu biraz eleştirilmişti aslında teker çıktığında voltajı düşük diye ama, e, burada gene firmanın mühendisleri mühendislerini konuşturmuş ve size hiçbir şekilde bu eksikliği yansıtmıyor. Bu adaptör sayesinde tek adaptörle, bu arada şunu söylemeyi unuttuk. İki adaptör desteği var. İki adaptörle şarj, hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Ee, bu ön taraftan adaptör girişleri mevcut. Tek adaptörle yedi saat, çift adaptörde üç buçuk saat gibi kısa bir sürede sıfırdan yüze mikromobilite aracınızı şarj etme olasılığınız mevcut. Sherman S'in üzerinde iki adet gördüğünüz gibi süspansiyon var. Bunlar hidrolik süspansiyonlar ve ayarlanabilir. Kendi ağırlığınıza veya sürüş zevkinize veya yolun durumuna göre bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda yine Sherman S'e özel bir speed mod var. Speed modu açtığınızda sürüş dinamikleri daha performanslı ve sportif bir, e, moda bürünüyor tekerde. Evet, üzerinde off-road lastiklerle geliyordu kendi marka biliyorsunuz. Ölçüleri de iki yetmiş beş yanak, yirmi inç dıştan, yirmi inç. Çinler biliyorsunuz dıştan ölçüyor genelde. Ee, yoksa jant boyutu on dört inç oluyor. Ee, menziline gelecek olursak fabrika verilerine göre iki yüz otuz kilometrelik bir menzil sunmakta. Benim kilomda bir insan, şu an doksan dört doksan beş kilo arasındayım ben. Yaklaşık olarak, e, yüz elli ile yüz yetmiş kilometre bir menzili elli beş altmış kilometre hızlar arasında sürdüğünüzde verecek. Süspansiyonlarda üretim şeklinde, e, üç adet farklı bir modda satışa sundu firma süspansiyonlu versiyonu Sherman S'in. Genelde dünyada tutulansa altmış altı olan versiyon, önümde olan tekerde de altmış altı. Çünkü bu altmış altıların taşıma kapasitesi daha yüksek oluyor.
Yine fabrika çıkışlı olarak arkada güzel bir çamurluk görüyoruz. Burada e, yağmurlu sürüşlerde oldukça katkı sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda da fabrika çıkışlı standart olarak üzerinde park ayağı geliyor. Bu sayede gördüğünüz gibi bu şekilde herhangi bir yerde elektrik tek tekerinizi rahatça park edebiliyorsunuz. Sherman S'in üzerinde çok detaylı bir ekran mevcut. Bu ekranda yaptığınız menzil, o anki voltajı, pil durumu gibi birçok sürüş modları da dahil birçok bilgiye rahatça ulaşabiliyorsunuz. Aynı e, diğer taraftan da konumlanması açısından da çok avantajlı, çok iyi bir yerde konumlanmış. Sürerken hafif bir kafa, kafa hareketinizle bütün bilgileri okuyabiliyorsunuz. Şimdi hepinizin yakından tanıdığı Alper Demirkaya da burada. Alper Demirkaya'dan e, Sherman S ile alakalı biraz daha fazla detay, sürüş modlarıyla alakalı bilgiler alalım. Evet Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel bir seçim yaptın.
Sağ ol, teşekkürler.
Sherman S'e sen de sahip olduğun çok güzel bir teker.
Evet.
Ee, benim söyleyeceğim fazla detay kalmadı zaten.
Aslında biliyorsun yayınlanan bir önceki videoda e, Sherman S kullanıcı deneyimi videomuzda senin detaylı bilgilerine ulaştık.
Evet. Orada ben bayağı anlatmıştım.
Evet.
Sen de şimdi ben burada dinliyorum. Her şeyden zaten bahsettin. Ee, ben istersen kendi deneyimlerinden ufak tefek bir farklı bir şeyler söyleyeyim sana. Çünkü ben de şu anda bin üç yüz elli kilometreye getirdim bunu.
Evet. Evet, ciddi bir yol yaptın.
Y- Yaklaşık iki aydır kullanıyorum.
Sen zaten her tekerle inanılmaz kilometreler yapıyorsun.
Çok.
Şu an toplamda <laughs> yaptığın mikromobilite araç kilometre toplamda otuz bine yakın, çok ciddi.
otuz bine yakın.
Belki de Türkiye'de tek.
Bayağı kullanan birisiyim ben. E, Maçka Store'a da tekerle gidip geliyorum Bayrampaşa'dan.
Evet.
Yani sürekli kilometre yapıyorum.
Evet.
E, eski tekerlerimle kıyaslayacak olursam çok büyük fark var. Yani ben her tekerime geçtiğimde yeni tekerim çok daha iyiydi ama bu hepsinden daha büyük bir fark attı. Hem de kullandığım teker E X N'di. Çok yeterli, hızlı, süratli, seri bir tekerdi.
O da performanslı, döneminin performanslı tekerlerinden.
Bu sildi onu. Yani gerçekten, e, hep övülüyor ya, bütün dünyada videoları izliyoruz. Sherman S diyorlar falan filan.
Ben sana diyordum ama sen Exxen'i çok seviyordun.
Evet.
Ee, dediğimde o zaman hani e, bu teker sana onu unutturacak diyordum hatırlarsan.
<laughs> Evet evet hep sen söylüyordun. Ben şu an gerçekten memnunum. İyi bir tercih yaptın. Ee, dediğin gibi bu, bu pedallar falan ilk versiyonda çok eleştirilmişti. Adamlar onu da değiştirmişler.
Evet.
Ee, bu çivileri falan azdı onun. Şimdiki pedallar çok daha güzel.
Ya firmanın gerçekten e, kullanıcının geri dönüşünü dinleyip anında aksiyon alması müthiş bir şey.
Kesinlikle. Yani veteran sahneye bayağı iyi girdi.
Evet.
Son yıllarda girdi biliyorsun. Bu eskiden olmayan bir modeldi.
Evet, evet.
Ee, kalite anlamında
Yanlış hatırlamıyorsam eski adı Gat ve yeni adıyla Bigode'den ayrılan mühendislerin diye öyle bir şey vardı.
evet, öyle bir grubun ayrılmışlar.
Bir grubun oluşturduğu yeni şirket.
Bir kısmı Begode oldu. Ee, bir kısmı buraya geçti.
Evet.
Ee, ama bunlar çok ileri götürdüler gerçekten. Veteran kalite anlamında şu an dünyada konuşturuyor. Öyle. Ee, yeni modeli de çıktı. Lynx biliyorsun. O da yakında işte birkaç ay içerisinde burada Maçka Store'da olacak. yüz elli iki voltluk bir teker çıkarttılar. Neyse o başka konu. Ee, tekrar hayırlı olsun diyeyim ben sana. Bana başka sormak istediğin bir şey var mı?
Sağ ol, teşekkürler.
Sormak istediğim şey şu aslında, benim için biraz sürpriz, kullanan sen olduğun için ben kullanmadığım bilmiyorum. Ekranla ilgili belki bize biraz daha detaylı bilgi verebilirsin. Ne gibi hani bilgiler veya ne gibi e, ayarlar yapabiliyoruz orada.
Her türlü bilgi burada görebiliyorsun. Biraz önce sen de bahsettin zaten. Şurada ayarlar sekmesinde bu ekranda hız zaten sürekli gözüküyor. Altına istersen voltajı, ben genelde voltajı koyuyorum. Ne kadar voltaj olduğunu görmek için.
Evet.
İstersen yaptığın kilometre ya da trip, total kilometre, amper çekişi gibi. E, mesela bir tepe tırmanıyorsun. Herkesin bir istatistiksel merak anlamı var. Kimisi de mesela ne kadar amper çekiyor diye bakıyor.
Evet.
Bunu ben yurt dışı videolarda görüyorum. Adam amperi takip ediyor orada mesela.
Hı hı.
Onları seçebiliyorsun. Speed moddan bahsettin. Ayarlar sekmesinden speed modu açıp kapatabiliyorsun. Açtığın zaman genel performansta yüzde yirmi yirmi beşlik bir artış oluyor. Bu hıza direkt yansıyor. Mesela ben speed modu açtığım gün yetmiş iki kilometre hız yapmıştım. O zamana kadar altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi yapıyordum.
Hı hı hı.
Ve basmadan elde edilen bir hızdı bu. Zorlamıyorum çünkü rüzgarlı da bir gündü. Yedikule'de yaptım.
Evet.
Ee, speed modun böyle bir artısı var. Ee, diğer tüm ayarları da buradan kullanım şeyleri var. Mesela sertlik, strong'da mı olsun, middle'da mı olsun, soft'ta mı olsun gibi ayarlar da oradan yapılabiliyor. Her şeyi oradan ulaşabilirsin. Aynı zamanda aplikasyondan da ulaşabilirsin. Ee, E U C World'ü de kullanabilirsin. Ben genelde onu tercih ediyorum.
Ama E U C World iPhone'da yok sanırım. Onun yerine e, Darkness Bot var.
İşte onu bilemiyorum. Ben, bende Android var ve alıştığım için artık ben U C World'den e, kurtulamıyorum.
Evet.
Yoksa çok güzel bir uygulaması var.
Evet.
Ee, tekrar hayırlı olsun diyeyim. Sen lastikleri de değiştireceksin biliyorum.
Teşekkürler.
Michelin takacaksın.
Evet, bir müddet kullanacağım. Belli bir kilometreden sonra e, belirttiğim gibi özelliklerine verdiğim lastiği takmayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü benim için e, sürüş performansına katkı sağlayacak. Hızlanmada, yavaşlamada, artı virajlarda e, ve yol tutuşa çok büyük etkisi var.
Tabii.
Bu da güvenlik demek benim için. E, güvenliği ön planda tutuyorum diyorsun.
Senin eski tekerin S yirmi ikide de yol lastiği vardı.
Evet, Metzeler'ın lastiği vardı.
Biz seninle sürüşler yapıyoruz.
Evet.
Sen böyle yatıyorsun kırk derece, kırk beş derece neredeyse.
Evet, evet.
Aynı performansı bundan da bekliyorum.
Ve çok çok da keyif veriyordu.
Evet.
Ee, o yüzden hani e, dişli lastiklerle arkadaşlar bunları yapmanız biraz tehlikeli olabilir, özellikle ıslak zeminde. Ee, zaten adı üstünde dişli lastik, yani off-road için yapılmış, bozuk yollar için yapılmış bir lastik.
Evet.
Bunları düz yolda daha performanslı ve güvenli kullanmak istiyorsanız benim size tavsiyem kesinlikle yol lastiği, iyi bir markanın yol lastiğini tercih etmeniz olacaktır.
Sen taktığın zaman ben denemek için dört gözle bekliyorum. Çok beğenirsem ben de takarım.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs> Tamam.
Peki, teşekkürler Alper.
Sağ ol. Çok sağ ol bizi tercih ettiğin için. <laughs> Sağ olasın. İyi günlerde kullan.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, yeni mikromobilite aracımı gösterdim sizlere. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Başka videoda görüşmek üzere.